Bugün yaşamınızdan tutun da doğduğunuz günden itibaren size o ismi söyledikleri andan itibaren sizin bütün hayatınız o frekansla gidiyor. Ama neyle gidiyor beraber biliyor musunuz? Bu ailenin soy ağacıyla birlikte gidiyor. Ailenizin soy ağacındaki isimler sizin isim frekansınızla etkileyerek beraber gitmesini sağlıyor. Eğer aile soy ağacına tutmayan bir frekans olduğu zaman isminize eğer size konan isim. Tabii aile bunu görerek yapamaz mı? mümkün değil. Öyle bir şey olduğu zaman bu sefer dengesizlik oluşuyor. Dengesizlik oluştuğu zaman o kişinin taşıdığı isim de çocukluğundan itibaren bir takım sağlık problemleri, yaşamdaki sıkıntılar vesaire sürekli olarak onu hayatının sonuna kadar götürüyor. Evlenmesi, iş hayatı ve önüne gelecek olan tahsil hayatı vesaire hepsi oraya etkiliyor. O yüzden de İsim bu kadar hayatımızı etkileyerek evleneceğimiz kişiyi seçerken bile nasıl seçebildiğimizi bile bize isim anlatabiliyor.